Sen ne arıyorsun? Ne arıyorsun bahçemde? Ne arıyorsun sen? Yiyecek mi arıyorsun? Acıkmış acıkmış. Ben bugün sana orada bir şey bırakmadım. Bak bak bak. Oradan başka yere gitmek istiyor galiba. Geçeyim mi geçmeyeyim diye tereddütte kaldı. Beni pencereden gördü. Geç oğlum geç geç geç, sana bir şey yapmam ben. Ben sana bir şey yapar mıyım hiç? Ben ona ara sıra bazen orada yiyecek bırakıyorum. Alışmış artık evimin bir evcil hayvanı gibi. Bazen yazlar bakıyorum böyle ağacın altında yatıyor. Beni görünce korkmuyor genelde. Gel oğlum gel, korkma. Bazen su bırakıyorum, bazen yiyecek bırakıyorum orada kendisi için. Beni tanıyor normalde de bugün biraz tereddütte kaldı, korktu.